Aziz Nesin Üstadımızın ünlü eserini anımsayacaksınız. Yaşar Yaşamaz. Hani televizyon dizisi de yapılmıştı. İşte orada şarkı sözleri nasıl başlardı? Şu İstanbul dedik de özendik geldik, kaldırım taşına uzandık kaldık. Birazdan sizlere görüntülerini sunacağımız dostlarımız da İstanbul'a özenip gelenlerden. Uzandıkları yer kaldırım taşları değil ama yine de pek iç açıcı değil.
Eminönü Ekipler Amirliği bir gece operasyonuna hazırlanıyor. Hedef bekar hanları. A takımı her türlü pisliğin bir arada olduğu, insani koşullardan bir hayli uzak bu mekanları ve buralarda yaşayanları görüntülemek üzere operasyona katılıyor.
Şimdi bize intikal eden bu konuyla ilgili çok olay yok. Ancak duyum şeklinde biz aldık. Uygulamanın sonunda göreceğiz.
En çok neyini seviyorsun İstanbul'un?
Hiçbir şeyini de sevmiyorum.
Bu odada kaç kişi kalıyorsunuz?
Altı kişi.
Altı kişi.
Evet.
Çok küçük bir oda ve son derece sağlıksız değil mi? Herhalde rahatsız oluyorsunuz.
Normaldir.
Sıra nizamı yatıyorsunuz. Kaç kişisiniz bu odada?
Burada bunlar on kişiyiz.
Bu odaya ne kadar para veriyorsunuz?
Valla sekiz yüz bin falan.
Bir odada yirmi yirmi beş kişi. Küf, rutubet, zor nefes alınan, taşa muşamba yorgan atılıp döşek yapılmış odalar. on iki ya da otuz iki yaşında. Hepsi iç içe. Yarı boş tencereler başuçlarında duruyor. Pencerelerin çoğu kırık. Kışın içeri kar yağıyor. Uzmanlık alanları hammallık, seyyar satıcılık, garsonluk olmuş. Bütün uğraşları ekmek parası kazanmak. Boş kalan tek günlerini de bekar hanlarında geçiriyorlar. Gezmek içinse para gerekiyor. Yedikleri potansiyel suçlu damgası en ağırı. Alın yazılarında bir de polis var.
Bekar hanlarında acıyla, yoklukla, yoksunlukla, çaresizlikle geçen geceler ertesi güne sadece biraz hüzün ve umarsızlık devreder.
Hepsi büyük umutlarla taşı toprağı altın kente İstanbul'a gelmişler. Gelirken amaçları İstanbul'un bir köşesine yamanmak, kendilerini kurtarmakmış. Gel gör ki İstanbul öyle kolay barınılacak bir yer değil.
İstanbul'u methettiler. Biz de ondan dolayı yani İstanbul'u methettik geldik.
Ne diyorlardı? İstanbul'u methederken ne diyorlardı?
Ya İstanbul'a gideceğiz diye biz de nasıl diye bir görelim yani nasıldır. Geldik işte.
Geldik İstanbul'un, anladık ki İstanbul yaramaz bir şey.
Nesi yaramaz İstanbul'un?
Ya insan hep çalışıyor yani. Çalışmaktan başka yolu yok.
Sizin Bekarhan'ın çok güzel bir manzarası var. Şöyle şuradan İstanbul'a bir bakış attığında neler ifade ediyor İstanbul senin için?
İstanbul şu anda benim için bir duygu, duygusal yani bir kitaptır yani. Hani bir hayal yani.
Benim için önceden zannediyordum ne çok iyi İstanbul'un yani iyi geçinmiyor, geçineceğiz, şöyle olacağız, böyle olacağız ama geldi öyle bildiğimiz gibi değilmiş yani.
Gitmek mi kalmak mı dendiğinde duruyorlar. Dönmek, yuvaya kavuşmak istemezler mi? Peki ya sonra memlekette iş yok, güç yok. Oralarda iş buldun mu evlenecek misin diye sorarlar adama. İstanbul'da en azından bunları yüzleyecek kimse yok. Bu büyük kentin karanlığı içinde çırpınırken yavaş yavaş geride kalanlarla kopuyor bağlar.
Kaç para bu ufacık odanın kirası?
altı yüz elli bin lira, yedi yüz bin lira da git.
Kaç kişi kalıyorsunuz?
sekiz dokuz kişi kalıyoruz. dokuz kişi.
Bu ufacık yerde dokuz kişi mi kalıyorsunuz?
Evet. <laughs>
Son derece sağlığa falan aykırı ya.
Aykırı. Ne yapalım?
Haftalıkla mı çalışıyorsunuz, yevmiyeyle mi çalışıyorsunuz?
Haftalık çalışıyorum.
Kaç para haftalığınız?
beş yüz.
beş yüz bin lira.
Evet.
Nerelere harcama yapıyorsun?
Abi.
Zaten ancak boğaza yeter ya yetmez.
Abi boğaza ya yetiyor ya yetmiyor.
Para oldukça İstanbul'da her şey var yani. İstanbul'un güzelliği odur sadece. Para. Paran oldu mu sen İstanbul'da yaşarsın. Olmadık mı bizim gibi bekar odasına yatarsın işte.
Bu çöplerden falan da rahatsız oluyorsunuz değil mi? Sizin buralara çöpçü giriyor mu hiç?
Tabii. Yok gelmiyorlar. Her taraf pislik dolu yani.
Ya yoksa sizi hiç adam yerine koymuyorlar burada.
Koymuyorlar demek ki. Koysalar temizlerler her tarafı.
Siz gençsiniz maşallah, yakışıklısınız. Kız arkadaş filan?
Evet. Olmuyor abi. Olmuyor.
Bekar adam hiç e, hanım arkadaş, kız arkadaş olmuyor mu tesadüfen de?
Ya olabilir ama bizimki yani şu ana kadar yok.
Burayı polis filan basıyor mu ara sıra kimlik kontrolü şu bu diye?
Ara sıra basıyor.
Ne yapıyorlar, ne diyorlar?
Basıyorlar. Ya mesela bir serseri bir yerde bir bir şey çağırırlar, gelip bir garibanın başına patlayacak yani. Gelip bizi bazen oluyor, gelip bir ikide gelip bizi rahatsız ediyorlar mesela. Kapıya vuruyorlar köt köt köt. Kalkıyoruz. Arama falan yapıyorlar. Sonra çekip gidiyorlar yani.
Adıyaman daha mı iyiydi?
Evet, daha iyi.
Peki dönmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Telefon orada, yavuklu orada, ana baba orada, toprak orada, havanın güzeli orada. Ne işiniz var burada bakayım?
Ya mecburuz işte, ne yapalım.
Oradaki koşullar daha mı kötü?
Daha kötü orası. Çünkü oradan, buradan hiç olmazsa bir ekmek parası kazanıyoruz. Orada da bir ekmek parasını kazanamayız orada.
Böyle anadan babadan ayrı, ocaktan, ottan ayrı.
Ta, tabii.
Ee, sevdin mi İstanbul'u?
İşte o insanı özlüyor.
Yoksa hemen ilk otobüste gitmek için param biriktiriyorsun.
Biraz. Para zor bana yetiyor.
Para kazanmak için geliyoruz buraya.
E kazanamıyoruz diyorsun. Ondan sonra niye duruyorsunuz peki?
Kazanamıyoruz. Ne yapalım abi? Köy daha pis yani.
Buradan sonra artık köy çekilmez değil mi?
Çekilmez. <laughs>
Peki.
Başka insanlar oluyorlar. Belki özleyenleri çok ama bekleyenleri yok. Gün yeniden başlıyor ve akşama dek her şey unutuluyor. Sonra bir başka otobüs daha duruyor. İçinden genç, yüzleri aydınlık, heyecan dolu insanlar iniyor. İstanbul'un o cazibeli ama acımasız sokaklarına doğru bir adım atıp düşüyorlar kurtlar sofrasına.